Yok ya. Numuneleri yok yani. Başka bu tür şeylerin, bu, bu mevzuların şeyleri yok yani. Birbirinizin kıymetini, bu derslerin kıymetini canı cananına, pahası olsa bile koruyacaksın kendini. Bu asır dehşetli bir asır. Yok yani.
Kocht.
Yani bizden gözükenler bile köpekleşmiş. Vam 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 vam. Hep ısırmak, tenkit etmek. Yani adeta birileri imar ediyor, birileri de tahrip etmeye çalışıyor. Bir ahlakımız başladı Müslümanlar içinde. O alimlerimiz gidince, alimlerimiz şu, çıkan bir yenilik, çıkan bir nimet, aramızdan çıkan bir veli nimetlerimizi hep kafalarını koparmışız.
Şimdi abi orada
Hep büyütmemişiz, hep boğmuşuz.
haset ve enaniyet var. Kendinden çıkmayın. Herkes benim gibi olsun. Niye çıksın ki ondan?
Evet.
Çıkıyorsa yanlıştır. Hissi.
Anlıyor musunuz? Yani çıkacak bir filizi, ya çıksın hele ya. <clears throat> Yanlış. Ha, doğru yapmana sebep olur bu yanlış. Gene yanlış bile işe yarıyor. Yanlış nasıl işe yarar? Ya, küfür işe yarıyor. Allah küfürü yarattı. İşaret İcaz yüz altmış sekizde demiyorum. Küfür imana hizmet eder diyor. Küfür imana hizmet eder. Benim yanlış söylediklerim doğruya hizmet etsin. De ki seni yanlış söyledi. Ya öyle değil. Nasıl? Ha böyle. Ha. Bak doğruyu bulduk işte. Bazen İbrahim'i göremiyorsun. Göremezsin çoğunlukla. İbrahimler gözükmez. Ne zaman gözükür? Nemrutlar gözükünce. Nemrutsuz İbrahim gözükmüyor. Yani böyle acayip böyle köpek fıtratı, köpekleşmişiz yani. Çıkan bir nimeti ama Yahudi de öyle değil. Koşucu mu? Koşucu, atletizm. Hemen onu Yahudilikte kullanıyor. Yürü diyor. Reklamcı mı? Yahudi'de kullanıyor, Yahudilikte kullanıyor. Yürü diyor ama bu arkana hizmet et. Biz ise çıkanı hep kafasını koparmışız. Ya çıksın ya, dur. Dur öyle çıksın ya. Sıyrılma. E nasıl gösterecek? E, göstermeye çalışınca imtiyazlaşıyorsun. Sıyrılınca sıyrılma. E, bu dini mubine nasıl yenilik, içerisi nasıl ortaya çıkacak? E birbirinize düşman diye, kafir diye bakarsan, zındık diye bakarsan bu nasıl olacak? Bu hep köpek fıtratından kaynaklanıyor. Köpekleşmişiz daire içinde. Onda ikisine Ruslar zaten vesika vermiyor.
Bizi çok seviyor musunuz abi?
Bir kere sevmiyorum diye bir lüksüm, tercihim yok ki zaten.
Mecburum.
Müslüman Müslümanı sever zaten.
Bizi bırakır gider misiniz?
Nereye götürecek bu soruyu sen bul.
Evet, tahminler var bir.
Hazırlıyor bir yere böyle.
Evet.
Layık değil mi?
Serbest bırak yürüsün abi.
Ben şimdiye kadar hiç kimseye ihanet etmemişim. Beni bırakmadıkça kimseyi bırakmamışım.
Ama gitmek zorunda olduğunuz zaman o zaman götürürsünüz bizi de.
O, yani biz hep beraber gideceksek gideceğiz. Sen bir laf demiştin, unutmuyorum. Sanki unuttun zannetme. Baktın baktın abi bu, bu şekil böyle ders gözükmedi. Ya doğru değilse? Nereye, sen gidecek yerin yok demek istedin. Ben, ben de dedim ki vallahi ya Rabbi ben tek değilim. <laughs> Hepiniz varsınız.
Ama Gafur abi de diyor ki esas o yaptı, biz yapmadık.
Olsun. O trende, o gemide batacaksın ya.
Delil çok. <laughs>
Amin abi, amin.
Dersler hep o topladı, biz
Delil amin. Biz elhamdülillah burada bir şeyle itikada ters bir şey konuşmuyoruz.
Bak. Evet.
Risale-i Nur'un dışında, Kur'an dışında bir şey konuşmuyoruz.
Yok.
Konuşulsa zaten düzeltilen de bir ortam.
Ya.
Yani bunu ters...
Bak hatalarımızı düzeltiyoruz. Tek tek çalışıyormuş. E, e, Gafur. Sen gemide, geminin makinist dairesinde olsan, ötekisi de yukarıda odada ve kaptanda olsa, gemi battıktan sonra hangisi kaliteli boğulmaktır? Bu durumda mı ve kamerada mı? Fark etmez değil mi? Bunun kalitesi olur mu?
Geçmiş olsun.
Battıysa hepimiz battık. Yüzüz, yüzdükse hepimiz yüzeceğiz. İstersen bu durumda ol, istersen kaptan ol. Gemi gitti mi kardeş? Limana ineceğiz. Bak o gemi sürüyordu, iyi dinle beni. Gemi sürüyordu. Sen de makinede yağlıyordun. Gemi gitti Endülüs'e. Limana yanaştırdı mı? İyi dinle. Çıktık hepimiz. Lokantaya gittiğimiz zaman yemek aynı yemiyor muyuz?
Evet.
Aynı lokantanın altında değil miyiz? Aynı havayı teneffüs etmiyor muyuz? Bu durumda aynı hava değildi. Ama lokantaya ücreti gelince kaptan da burada oturuyor, çarkçıbaşı da burada oturuyor, yağcı da burada oturuyor. Aynı masada. Hatta ondan daha kaliteli yemek yersin çünkü iştahın var. Sen bu durumda daha iyi çalıştın. O fazla yorulmadı.
Bu müjde olarak alalım mı abi?
Ama doğrusu da budur. Ustad Nuh gemisiyiz diyor. Nur hizmetine Kastamonu'da diyor. Sefine-i Nuh diyor. Ben bunu uydurmadım bu misali.
Darüsselam'a yanaşmış yani.
Evet.
Darüsselam'a doğru gidiyor ve limana yanaşacak. Cennetin sekiz mertebesi var. Dünyadan gidenlerin yanaştığı liman Darüsselam limanıdır. Ad limanına yanaşmıyor.
Oraya yanaşmak yok. Yani oraya giremez.
Biz geçen gün konuştuk da Gafur abiyle. Eğer abi elimizde Risale-i Nur olmasa, yani eğer siz mesela şahsi böyle kendi tespit ve e, şeylerinizle kalkıp bu şeyi yapsanız o risk hakikaten var.
Tabii estağfurullah.
Çünkü nereye ne gideceğiniz belli değil. Niye? Size tabi olmuşuz. Siz de nasıl bir haletle, nasıl bir şeyle nereye gidip alıp nereye götüreceğiniz meçhul.
Yapmasın.
Ama elde bir Risale-i Nur varken eğer or oraysa bizim bütün halatlarımız oraya bağlı olduktan sonra Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz.
Evet. Evet. Kardeşim istersen altın olsun, istersen normal tahta olsun. Kırko beni çıkartsın da. Kırkonun kalitesi önemli değil. Süt içmek niyetimse sığırın cinsi önemli değil. Niyetim elma yemekse ağacın şekli önemli değil.
Yani eğer abi bizim şeyde ben de o şey yapıyorum. Yani hizmet cevap olarak e, eğer e, Risale-i Nur'a biz bağlı, yani bu işte bu şekilde yapmamış olsak tehlike büyük, sıkıntı büyük olma ihtimali varsa en fazla hata olur ama kesinlikle öyle herçibat abat olmaz çünkü elimizde Risale-i Nur var.
Güzel. Evet. Hemen ne yapıyoruz?
Onsuz, onsuz yürümüyoruz yani.
Bakıyorsun ta bir sene önceki ateşini düzeltiyor.
Ha, hata olabilir. Hatasız da olmaz ama olabilir ama öyle şey tam tersi
Yok, o benim önceki söylediğimin üzerinden gidiyorsunuz. Asıl oraya bağlanmayalım. Onu ben açtım aslında da. Benim asıl düşüncem şu Hasan abi.
biz açamamışız ya.
Yok yok. Asıl söylediğim şu. Yani şu, şu birlik var ya Hasan abi. Yani doğrusunu daha açık konuşayım abi. Yani yarın bir gün size bir şey olsa ben bu düzende gidemem. O yüzden eğer siz giderseniz hani bizi de götürün dediğim buydu o kadar.
Hmm.
Biz de götürürler zaten, merak etme. Öyle bir şey olsa.
Ben gönlüm şu konuda rahat. Şöyle rahat. Bu tohumlar ekildi. Külliyatta böyle bir sistemin varlığı mal oldu. Bunu çok istiyordu. Külliyatta böyle bir sistem. Yani külliyatın lafızları bir mana taşıyor çok. Ama ben o, o mana olarak görmüyorum kelimeleri, cümlelerini. Yani ben böyle ve o insanın vazife-i fıtratı ve feraiz-i zimmeti var. Burada anladığımız mana değil. Ben bunu külliyatı görmüyorum böyle. Ustad Hazretleri e, öteler var böyle. Üzerine kapaklarla örtmüş. Ben bu tabirleri otelerin üzerindeki kapak olarak görüyorum.
Taşlar bıraktım.
Evet. Bu bu değil yani.
Tamam. Bunun bir ifade ettiği bir şey var. Aynen doğru. Sarihtir. Bizi bir, bir yapan, bizi bire getiren, bir, bundan başka birliğimiz yok. Burada birleşeceğiz. Anlayışlarda birlik olmaz. Birliğe de davet etmek de bidattır. Bidattır. Benim gibi düşün demek bidattır. Ama buraya gel esastır. Ama anlayışıma gel bidattır ve yanlıştır. Yapılamaz, olmaz, fıtrata da zıttır ve yanlıştır. Ama kullan. Sen benim söylediğim gibi düşünme, düşün, aldığımı düşündüğümü düşün ve daha arkaya geç. Veya çöpe. Çünkü din değil, külliyat değil. Ama içindedir. Ama sarih değil, bir mesuliyet getirmez. Benim anlayışımı reddetmek bir şey getirmez. Ama bunu söylediğim zaman bunu reddetmek mesuliyet getirir. Getirir. Zaten söylüyorum, dikkat ederseniz. Bu din değil söylediğim. Ve Risale-i Nur da değil. Ama ondandır. Ama reddetmekte bir mesuliyetiniz yoktur. Yani ama e, gayem şu benim em şey, külliyatta e, bir yönt, ustad yöntem geliştirmiş. Ustad çıktığı zaman ulemalar itiraz ettiler. Hepiniz biliyorsunuz tarihçi hayatta. Yeni bir şey mi getiriyorsun? Ta İmam-ı Bakır, İmam-ı Azam'a ceddimin dinini değiştiriyorsun dedi. İçtihat. Nereden çıktı? Sarih varken içtihat mı olur? İlk içtihat yaptığı zaman İmam-ı Azam'a e, seyitler hücum etti. S- şeyler hücum etti. Sahabeler hücum etti. Çünkü tabi'in imamıdır. Bu nereden çıktı? Biliyorsunuz değil mi? İmam-ı Bakır Hazreti Hüseyin'in şeyi çocuğu. Diyor ki sen ceddimin dinini bozuyorsun. Sen buna nereden çıktı bu? Sarih böyle değil. İmam Azam diyor ki ben diyor aklın gitmiyor. Gitseydim diyor mestin diyor. Tamam bu üstünü mest etmezdim. Altını mest eder. Akıl gösterir ki mestte temizlikse altını temizlemek lazım. Mestte ga- gayet temizlikse altını temizle. Bak üstünü yapıyor. İki, meni mi daha pis, büyük abdest mi? İmam bak insaflı onlar. Demiş ki büyük abdest. O zaman diyor ben her büyük abdestte gusül söylerdim. Akılla gitseydim. Tamam. İlk önce bu bu yolları yani sistemin içinde, yani bir yöntemin içinde, sistemin içinde yöntem bulanlar hep itiraza uğramış. İmam Azam ilk bunların piridir. Sonra gel ustada, sen Selefi Salihine, ulemanın tarzına gitmiyorsun. Mücedditlik zaten bu. Sen bu tarzdan gitmiyorsun, böyle yöntemli gitmiyorsun. Ya nereden çıkarttın böyle şeyleri? Muhakemat yapınca sonra ispat etti. Şimdi de Risale'nin metini koyuyorsun bak. Şu aynı. Hiç bu metini görüyor musun? Bak metin. Ama dizdin. Bu da bir yöntem.
Tamam. Hiç metine de ustad diyor ki ben metini dokunmuyorum diyor. Esasat iman edeyim, ko aynı oku. Ama izah ve şerh etmek yöntemini getirmiş. Şimdi Risale-i Nur'da ben bir manayı açıklamak ve ilgi çekmek değil. Risale-i Nur'da öteleri buraya taşıyan veya burayı oralara göre yaşattıran sistem var. Sistem. Benim işim, merakım sistemi çözmek. Bu hangi sistemle yazılmış? Eğer ben bu sistemi çözersem yazılım da yazıldığı sistemin kendisine gireceğim. Allah'a gireceğim. Peygamberin gireceğim şahsiyetine. Büyük kainata gireceğim ki yatsı namazına girdim diyor. O girdi, geldi, sistemleri yerleşti. Bunlar şifre, dizilim şifresi.
İz bırak.
Tamam. Eğer ben bu şifreyi yani sistemi çözersem işim soru çözmek değil. Bin tane soru ezberleme, formül ezberle. Tamam. Ben sistemin peşindeyim. Sistemi çözdüm mü? Ben ustadın zatının peşinde değilim. Sistemin peşindeyim. Aradığını aradığın zattan sormalıyız. O sistemi bulmam lazım. Yüz defa papağan gibi onu tekrar etmek istemiyorum. Aradığımızı aradığımız zattan sormalıyız dedi. Dedi var ya Ayet-i Kübra. Ha, aradığım zat Allah. Onu nasıl soracağım? O bir sistemi bulmuş. Bu kadar açıklanabilmiş. O. Ha, şimdi ben o açıklanabilmiş üzerinde ustadın o bulduğu sistemi başka bir, bir tanesini de söyleyeyim bak nasıl bulmuş. E, Münker Mekir diyor çocuğa sormuş talebeye. Men Rabbuke men müptedadır vesaire. Orada diyor rahmet ilahi tebessüme getirdi. Hazır bulunan evliyaları güldürdü diyor vesaire. Peki sen sen orada Münker Mekir'e verdiği çocuğun cevabından rahmet ilahi tebessüme getirdin sen nerede gördün?
Melekler de gülmüşler be abi.
Evet gülmüşlere. Sen sen nereden gördün ey usta?
Melek gülüyormuş.
Rahmet ilahi tebessüme getirdiğini nereden biliyorsun? Ha o sistemin peşindeyim. O olayın peşinde değil. O nasıl bulmuş? O sistem. Onu da bedava vermiyorlar. Yani o sistemin peşindeyiz. Bana işte bu sistemi çözmek. Bu sistemin de ilk şeyi veri tabanı dima parçalayacağım dedi. Çünkü vahye muhatap dimağdır. Ben bunun içine gireceğim. Bu dimağa gireceğim. Ne mal olursa olsun, nere hayatıma mal olursa olsun, bütün ömrümü de alsa ben şu dimağı çözeceğim. Böyle bir yola çıkıyorum.
Şunu mu kastediyorsunuz abi?
Vahiy işi.
Gidip gidip geri dönememekten mi bahsediyorsunuz? Neye mal olursa olsun derken.
Bak şimdi.
Yani bu yani neye mal, bir şeye mal olmaz abi. En fazla gider geri dönemezsiniz.
Şimdi burada almış mıyım bak. Almamışım galiba.
Bunlarla meşgul olup gidiyorsun. Tamam mı? Gittin. Gitmek o kadar mühim değil. Dönebilmek. Fena fillah gitmektir. Dönenlerin adı bekabillah'tır. Şimdi gittin. Geldiğin zaman şatatlara, meczupluğa, hele acayip acayip garip garip hareketlere, külliyatı unutturacak, külliyata sadakati azaltacak, külliyatı nazar almayacak, o işte dönememenin adıdır. Külliyata sadakat olmayan, bu işte meşgul olanları dönemedi. Ruhuna Fatiha işte. Dönememiş.
Arşı kemalat yok. Kemalat var.
Yani e, evet, yani gitmek bir şey değil kardeş. Tetebuat Allah'ın kanunudur bu. Evlat mesela oturursun, zikredersin, o da bir tarafın açılır. Zikirler açılır. Ama onun çapı kadar açılır. Şimdi bununla da açılıyor. Şu anda sen ki bu şeyi okuduğunu mu zannediyorsun kitabı? Kendini okuyorsun, kendine meşgulsün bu işte. Şimdi yapa yapa yapa. Su yumuşaktır, kaya serttir. Vura vura, vura vura uyuyor. E bir kardeşim her hafta ders. Dima, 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 dima. E bu kardeşim adetullah'tır da uyuyor yani. Uyuyor, uyuyor, uyuyor. E ne olacak biliyor musun? Bir baktım ki perde bitti. Aa, tuhaf tuhaf şeyler başladı. Esas tehlike orada başlıyor.
Ha.
Şimdi onları gördüğün zaman, garip garip haller olduğu zaman, haller değil sana şey yok. Yani artık orası burası neredeyse e, şey gibi eşitleniyor seviyene göre. Fethuli fi ibadi vethuli cenneti oluyor. Giriyorsun. Avamın beklediği orayı, orayı, onu burada yaşıyorsun. Ha, orada en büyük şey ustalık orada başlıyor. Yükselmek değil. Ha, orası burada açılınca, orası burada gözükünce ki dünya ahiretin üzerine tenteneli perdedir diyor ustad. Açılınca o zaman daha çok külliyat size yarayacak. Şimdi değil ezan. Niye? Olunca Allah külli bütün alemler açıldı. Gel de dengeyi tuttur hadi. İşte batma orada oluyor. Ha hemen dönüyorsun. Kastamonu ne diyordu ya? Emirdağ'da ne yazıyordu ya? Ha öyle tutunuyorsun ki ha ya hiç kusura bakma. Dalga vuruyor sandalına. Oynatıyor. Gel gel açığa gel. Akıntıya gel. Sen de sandalı bağladın limana. E, hiç kusura bakma. Sandalda otur balığını tut. Balık tut. Denizde diyor ki iki de dalgayı niye vuruyor? Sandala diyor ki gel açığa, gel açığa. Ya ip demek liman.
Liman Risale-i Nur'dur. İp sadakattır. Sandal da sensin. Bağlandın mı lapır lapır oynasın. Keyfini arttırıyor. Çünkü bağlısın ya. Ama eğer o ipin yoksa hiç şansın yok. O akıntılıya kapılacaksın. O zaman bağla, keyfini tut, çayını da iç. O sallanması, lapır lapır olması keyif veriyor. Salıncak gibidir. O zaman lazım Risale-i Nur.
Dümenci gibi.
Daha çok. Bir şey söyleyeceğim. Risale-i Nur haşirde daha çok lazım olacak.
Hı hı. Yani dalga orada mı?
Çünkü hakikat bu. Surette iki külliyat. Tasdiktir diyor ustad. Tasavvur değil diyor. Tasdiktir, tasdiktir. Hakikattır. Hakikattır diyor. Hakikat senden ayrılmayacak ki. Sen okuduk öldük, hepsi bitti. Suretinden hakikate geçiyorsun. Senden nasıl ayrılacak ki bunlar? Peki.
Annesiz de hocam.